thank mm -hmm. you Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişinin özel gördüğünüz gibi makinemizde 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güldalcı hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Etkili Katip Sayın Ergün Kur, siz hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için 60 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 26 milyon 632 bin 617 TL. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Dört sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 43. Makinemiz şimdi Üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara 53. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 47. Makinemiz Şimdi 5. şansı numarayı belirleyecek. Süper Loto çekilişinde 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak istedim. 5. şanslı numara 29 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Ve altıncı şanslı numara da belli oldu. Dokuz. Evet makinemiz süper loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğü olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 4, 9, 29, 43, 47 ve 53. Çekiliş eğitimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de 10 numara Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli milliPiyangoOnline.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.